Akciğer tedavisi görürken hayatını kaybeden Emel Sayın'ın kardeşi Fatma Tektaş, bugün gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı. Kardeş acısıyla yıkılan Sayın, törende gözyaşlarına boğuldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türk müziğinin efsane sanatçılarından Emel Sayın'ın 9 aydır kanser tedavisi gören 74 yaşındaki ablası Fatma Tektaş, hayatını kaybetti. Fatma Tektaş, bugün Zincirlikuyu Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrasında toprağa verildi. Habertürk'te yer alan habere göre, Müjdat Gezen ve Nilgün Belgün'ün yalnız bırakmadığı Emel Sayın, törende zor anlar yaşadı. Kardeş acısıyla yıkılan Sayın, tabutun başında uzun süre gözyaşı dökerek dua ederken ayakta güçlükle durabildi. Tektaş, kılınan cenaze namazının ardından Edirnekapı Şehitlik Mezarlığındaki aile kabristanlığına defnedildi. Geçtiğimiz haftalarda kardeşinin kansere yakalanmasıyla ilgili konuşan usta sanatçı, "Kardeşim hasta. İlk kez size açıklıyorum. Onun biraz üzüntüsü var üzerimde. İnşallah en kısa zamanda iyileşecek. 1 ila 2 aydır tedavi görüyor," ifadelerini kullanmıştı. Emel Sayın diğer kardeşi Hülya Sayın'ı 2001, ablası Şenel Sayın'ı 2009, annesi Suat Sayın'ı 2014'te kaybetmişti. Sayın, kayıplarının ardından verdiği bir röportajda, "Çok acılarım oldu. Yatağa girip uyumaya çalıştığımda her şey hücum ediyor," demişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.